Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tanıtım videosu çekeceğiz. Yani kullandığım eşyaların nereden olduğunu, güzelliklerinin olduğunu size göstereceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar ikindiye doğru, yani akşama doğru bir vlog atacağım arkadaşlar. Hepinizin izlemesini, like atmasını ve kanalıma abone olmasını istiyorum. Bu videoda da aynı şeyi yapın lütfen. Hadi videomuza geçelim. İlk olarak size arkadaşlar bunu önereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kum saati, ben bunu arkadaşlar bir yerde kullanmıyorum ama böyle zaman geçidi gibi düşünüyorum arkadaşlar. Böyle kum saatleri arkadaşlar böyle olurlar ya. Hani böyle filmlerde kullanırlar. Böyle zamanı geriye aktarırlar. Ben bunun gibi düşünüyorum arkadaşlar. Bunu nereden aldığımı hatırlamıyorum. Ve bu çok pahalı da değildi. Ve bunu bana bir arkadaşım hediye etti. Pahasını sormadım ama hatırlamıyorum. İkincisi arkadaşlar, biz bunu Trendyol'dan arkadaşlar 100 TL aldık. Böyle para bekliyorsun. 10 milyar alıyorsun. Böyle benim hedefim telefon almak olacak. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben bunu çok kullanışlı şey yaptım. Sıra üniversite çocuklarının ya da birinci sınıfların sevmediği şeyler, okuma kitapları. Ben çok severim. Burada. Şöyle arkadaşlar, arkadaşlar kitap evim diye bir Google'a giriyorsunuz, kitap evim yazıyorsunuz. Oradan böyle çıkıyor, burada istediğiniz kitapları alıyorsunuz. Ben bunları oradan aldım. Böyle gece insanların dünyası diyor. Gece uçuşu var. Arkadaşlar bunu da forumdaki Diyanar'dan aldım. Hadi ama bunu. Bilmiyorum, tükendim bilmiyorum ama ben çok güzel ve okudum. Ve çok hoşuma gitti. Arkadaşlar burada videomuzu bitirmek üzere sizinle bay bay yapıyoruz. Akşamki ikinci videomuzu unutmayın. Vlogumuzla size ipucu vereceğim. Vlogumuzun adını vereceğim ama ne vlog? Yerleştirme ve görüntü bir vlog olacak. Sizle akşam görüşeceğiz. Bay bay.
Bay bay.